O tür isteyen müşteriler de var.
Buradaki herkes ailem gibi ve burada çok güzel vakit geçiriyoruz.
Televizyonda görüldüğü kadar abartılı olmasını istemiyoruz.
Tişört, biz uyarıldık, hatamızı da gördük, yapmıyoruz.
Marmaris'te tepki toplayan görüntülerin çekildiği sokaktayız.
Zaten o videoların çoğu eski videolardı. Karşı olduğumuz tek şey, her yerde böyle bir şey yok. Sadece bir mekanın veya iki mekanın yaptığı şeyi bütün koskoca Marmaris halkına yıkamazsınız yani.
İşte o görüntülerden sonra peş peşe baskınlar yapıldı ve pek çok mekansa kapatıldı. İşte o mekanlardan biri ise buydu.
Yeni düzenleme geldi. Bunu durdurmak için müziği kapatıyorlar.
Mekanların kapanmasının hemen ardından şu anda sokağın geneline baktığımızda o eski görüntülerden eser kalmamış durumda.
Evet, bazı konularda haklı. Ee, belediye bizi uyardı. Tişört konusunda, e, bazı sandalye çıkma gibi dans konularında biz uyarı aldık ve bir daha da yapmadık. Turist bu eğlenceyi istemese burası bu kadar yoğun olmaz.
Denetimler son günlerde bir hayli artırıldı. Bununla birlikte yeni düzenlemeler de getirildi.
Bakın bir dakika kaldı. Bu yoğunlukta herkes eğleniyorken şimdi müziği kapatacağız, herkese evinize gidin diyeceğiz.
Ancak bu düzenlemelerden hem esnaf hem de turist memnun değil.
Eğlence erken bitiyor ve biz dönmek zorunda kalıyoruz.
Bunun çözümü on ikide müzik kapatıp mekanı boşaltmak değil. Biz hesap verince bu sefer müşteri bize bozuluyor. Yani her türlü biz zararlı çıkıyoruz. Gece on ikide müzik kapanı diyor, müşteriler gelmemeye başladı.
Her yer geç saate kadar açık olmalı bence.
Müşteriler eğlenmek istiyor. on ikiden sonra en azından ışıkların kapanmasını istemiyoruz.
Bir ton insan buradan ekmek yiyor. Bence bunun çözümü müzik değil.